Aa, burası bayan.
Bayan mı?
Bayan.
Erkekler nerede? Diğer tarafta. Kardeşim linç ederler bizi. Bu akşam konserimiz var bu arada.
Sekiz, haydi dokuz, on.
Abi nasıldı konser? <laughs> Soğuk konser.
Buradayım abi.
A vlog'dayız.
Start the workout.
Arkadaşlar acayip soğuk hava, altı derece falan. Parmak uçlarım dondu şu an. Ama nasıl güzel. Yol yanlış ama nasıl güzel. Şu an yarış alanına geçmemiz gerekiyor. Saat sekizde orada olacağız. Şu an yedi buçuğa geliyor saat. Hızlı bir kahvaltı yapıp yarış alanına geçmemiz lazım. Çünkü saat dokuzda organizasyon başlayacak. Bizim çocuklar da on on buçuk gibi yarışacaklar. Günaydın.
Günaydın.
Uyandın mı kız?
Buz gibi.
Elin çok soğuk. Hı. Boşluğuna bakayım. Hızlı bir kahvaltı.
Dışarıda rüzgar var bu arada. Dünden daha serin.
Konuşmak istemiyorum. İstemiyorum yani bu kadar. Şu an güne başlamak da istemiyorum.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki İstanbul'da değilsin şu anda.
Neden?
Gördün mü hiç İstanbul storylerini?
Kar yağıyordu evet en son.
Arabanın anahtarı nerede?
Diğer taraftan buradan alamıyoruz. Dolabı öbür tarafta.
Buradan girdik ama.
Hayır, buradan almıyoruz maalesef.
Abi her gün mü değişiyor ya?
Allah'ım mesafeni ya. Her gün başka birinin tribiyle uğraşıyoruz ya. Buradan alamıyormuş. Niye alamıyorsun acaba? Ne var buradan?
Şey var.
Nerede? Üst katta. Çık Şevval'in yanına, formuna bak. Bana fotoğraf at. Geliriz bir daha bakarız gerekirse. Ben çocukların yanına gidiyorum. Arkadaşlar bugün partisi olan yarışmacılar da var. Yarışması olan yarışmacılar da var. Bizim çocuklar yarış alanındalar. Boya yaptırmaya gelecek olan da var. İki kat boyalarını atıyorlar. İkinci kat daha iyi durduğu için iki kat boya yaptırıyorlar. Şimdi yarış alanı bugün biraz daha kalabalıktır düne göre. Bugün daha çok yarışacak siklet var çünkü. Geçebilir miyiz kardeşim? Buyurun.
Şeyi biliyor musun? Bu boyanın nereden çıktığını, ilk ne zaman başladığını falan.
Boyanın tarihini mi diyorsun?
Ha.
O kadar derin bir araştırma yapmadım. Ama tam anlamıyla vücudu çok daha iyi gösterdiği için, derinleştirdiği için vücut boyası kullanılıyor yarışmalarda çok eskiden beri. Bir araştırmak lazım, merak ettim şimdi.
Haber Gülşah, günaydın. İyi valla.
Buralardasın.
Buradayım buradayım abi.
A vlog'dayız.
<laughs> Hiç görmedik falan.
Sohbet ederiz zaten.
<laughs> Tamam tamam abi.
Geçeyim çocuk. Yok erken daha soyunmak için kardeşim. Bura biraz serin. Sen üşüyor musun? İyiyim. İyisin. Güneşte durdun. Boya alanına gidelim mi? Mesela ağır siklet yarışında burası çok daha kalabalık olacağını düşünüyorum ama bu seneki Türkiye Şampiyonası'na acaba kaç kişi katıldı? Genel sayıyı merak ediyorum.
Aa, burası bayan.
Bayan mı?
Bayan.
Erkekler nerede? Diğer tarafta.
Ama
Kardeşim linç ederler bizi.
dört yüz alayım.
Forma aç bakayım kendini. Sertleşmemiş. Tamam. Boyanı yaptı, gel orada bakalım. Dün tuvalete çıkamamış bütün gün. Bundan dolayı karnı hala dolu, biraz şişkinlik var. Ee, bakalım bugün bağırsak boşaltıcı aldık ama herhalde birkaç saate çalışır ama yarım saat bir saat sonra podyumda olacak. O yüzden biraz kötü oldu. İyi mi öyle? Gelirken beri çocuk ısınıyor, yandı o. Benim suya ihtiyacım var.
Teşekkürler. yirmi beş numarada Önder Normal Duruş.
Burası acayip kalabalık. Covid olmamak elde değil. <laughs> Mehmet şimdi yüklemesini yapıyor, pump yapacak, ısınacak. Ondan sonra podyuma yollayacağız onu. Murat da yeni indi podyumdan. Yarı finale kalıp kalmadığını birazdan açıklayacaklar. Bakalım. Biz bugün, abi gelsene yanıma ya, bir vlog çekecektik Ertuğ abiyle bir çekemedik. <laughs> Antrenman yapacağız. Biraz sohbet yapacağız. Ee, bu akşam bu akşam konserimiz var bu arada.
dokuz, on. Harikasın.
Sagopa'ya gidiyoruz. İlk defa konsere gidiyoruz. Bu arada ilk defa bir aktivite yapıyoruz <laughs> beraber. Güzel bir antrenmanla muhabbet sohbet edeceğiz arkadaşlar. Bu vlogda ya da diğer vlogda olacak.
Hangisi senin?
Çağrı.
Bunlar kimin yüklemesi Murat? Seni yüklemen mi? Evet. Şurası. Kaç tane yedin? İki tane yememişindir oradan. Çok yemedim. <laughs> Evet arkadaşlar. Bizim yarışmacıların bugün alandaki işi bitti. Sesim geliyordur umarım. Ben şimdi bir antrenmana gideceğim. Evet arkadaşlar. Üzerime giyindim, çantamı aldım. Şimdi antrenmana doğru. Omuz antrenmanı yapacağım. Sonra çocuklarla buluşup bir yemek yiyeceğiz. Bir süreci değerlendireceğiz. Ne yaptık, nasıl geçti Türkiye Şampiyonası hakkında. Sonra dağılacağız büyük bir ihtimal. Uzun zamandır kendimiz için e, kamp dışında herhangi bir aktivite yapmıyorduk. Bu konser de iyi denk geldi. Konyaaltı'nda galiba. Biz Kemer'deyiz. Akşam Kemer'e doğru, şey, Konyaaltı'na doğru yola çıkacağız konser için. Bakalım, uzun zamandır konsere de gitmiyordum. Güzel olacak diye düşünüyorum. Omuz, arka kol antrenmanımız bitti. Güzel geçti. İyi pump olduk. Şimdi yemek yiyeceğim. Biraz yoruldum. Evet arkadaşlar. Şu an soğuktan dolayı trapezimin orada bir ağrı var. Bir iki aydır onun üstünde çalışıyoruz. Sırf soğuklarda beni etkiliyor. İyi gidiyordu. Burası biraz soğuk Antalya. Bundan dolayı biraz gene ağrımaya başladı. Şu an güncel form bu şekilde yüz yirmi kilo. Evet, keyifler nasıl?
Keyifler güzel.
Hava şu an güzel değil mi biraz?
Şekeri gömdü.
Yedi mi şekerli bir şey?
<laughs> Mutlu.
Ne yedin lan?
Hocam valla yarıştan çıktım çıkalı.
Ne yedin?
Şeker yiyor.
Her markete girdiğimde bir şeyler alıyorum.
<laughs> Oğlum şekerli çok yeme şu an. Bildiğin var ya, artı on beş kilo olursun. Çok kötü olur senin için. Hiç iyi olmaz.
Tahmin edebiliyorum.
Yapma.
Biraz tuzlu, biraz şekerli.
Yağlı. Tuzlu şeker. <laughs> Peki ben uyardım.
Hocam
Ben uyardım.
Şöyle söyleyeyim hocam.
Sonra bana demeyin.
yorulduk.
Bir litre kolayı bitirdi.
Biraz da güneşleniyoruz.
Bunu, bunu nasıl toparlarız diye sonra bana şey yapmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Muratlarla konuştunuz mu?
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz.
Ediyoruz. İlerleyen günlerde görüşmek üzere. Önden normal duruş. Önden çift sırttan koltuk altı. Batuhan Demirtaş.
Teşekkürler.
İkinci.
Evet arkadaşlar. Uzun bir yolculuğun ardından Vap'a geldik. Birazdan içeride konserde görüşürüz. Nasıl?
Mustafa Hocam, bir fotoğraf çekilebilir miyiz ya?
Hop. Tabii ki çekilebiliriz. Gel kardeşim. Oh. Hava ne güzelmiş ya. Abi içerisi bildiğin.
Güzel ve soğuk.
Uh. Neyse arabamızı da götürdüklerine göre artık <laughs> taksiyle dönebiliriz. Araba da valede abi. Sizin sistem yaptım. Verdim bıraktım, arkama bile bakmadım.
Ben de bakmadım.
<laughs> Ee, nasıl bir konserdi? Artık ışığımı açarım. Hiç kimse de bir şey diyemez.
<laughs> Işığımı yeni almışımdır.
Evet, konser hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Gayet güzeldi. Teşekkür ediyoruz.
Güzel bir
Röportaj adam.
Güzel, eğlenceli bir konserdi.
konserdi. Herkes beğendiyse.
Mustafa Bey'e, Gülşah Hanım'a.
<laughs> Abi nasıldı konser? <laughs> Konser nasıldı?
Soğuk. Gayet iyiydi. Her şey çok iyiydi.
Çok iyiydi arkadaşlar.
Ama hava soğuk yani.
<laughs> Ay. Bizim arabada nerede?
Arabayı götürüyorlardır.